Bu su yeraltı kaynağı. on bir metre derinliğinden çıkıyor. Suyu yukarı avdana veriyoruz. Yukarı avdandan aşağı avdana veriyoruz. Ondan sonra dağıtım yapıyoruz. İşte on santim, yedi santim bu göllere verdiğimiz için.
O da güneş ısısıyla. Güzel ısı oldu mu tuza dönüşüyor. Üç günde, dört günde bir çekim yapıyoruz. Bir gün kurutma oluyor. Ondan sonra topluyoruz, torbalıyoruz, dikiyoruz. İşte satışa sunuyoruz. Tabii sıcak havası bize, bizim için iyi. Niye iyi? E, tuz üretimi oluyor yani su da ısınıyor. Dört günde aldığımız şeyi iki günde alıyoruz, üç günde alıyoruz.
Türkiye'nin her tarafına gidiyor aşağı yukarı. Yani e, ağırlıklı olarak Erzincan ve Tunceli bölgesinde satılıyor. Fakat e, oradan da Ankara, İstanbul, İzmir, yani ta Edirne'ye, hatta yurt dışına kadar gidebiliyor, gidiyor. yetmiş tane gölümüz var bizim. yetmiş gölde ortalama her sene eğer hava şartları uygun giderse iki yüz iki yüz yetmiş ton falan tuz çıkıyor.
altmış iki yıldır biz buradan tuz alıyoruz. Köylerde hem kendimiz için hem hayvanlarımız için e, kullanıyoruz. Bu tuz çok lezzetli. Yemeklere ayrı bir lezzet veriyor. O diğer tuzlara benzemiyor.